Şimdi yani bu projenin arkasında Çağlar Bey 3 tane şey gördüğünü söylüyor. Neden? Bir tanesi umutları artırmak. Hakikaten gelirken izlediğimiz, o küçük ekranda izlediğimiz projeyi sıradan bir vatandaş izlediği zaman çok etkileyici. Mükemmel bir şehir tasavvur ediliyor. Umutları artırıyor. İstihdam yarattığı da ortada. Ve tabii ahbap çavuş ilişkilerine de çok müsait bir proje. Bu yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bu engellenebilir mi, dönüştürülebilir mi? Ya da en azından bir daha tartışmaya açılabilir mi meselesi önümüzde duruyor. Çünkü bu yönetişim meselesi başından beri İstanbul'un başlıca nedenlerinden bir tanesi. Ama ben konuşmayı başlatmak bakımından bir soru sorarak başlamak istiyorum. Şimdi hükümet 2 gün önce orta vadeli bir plan açıkladı. Bu orta vadeli mali plan açıkladı. Açıklanan planda söylenen şey artık bugüne kadar getirilen, dayanılan bu inşaat sektörüne dayalı ekonomik büyümenin mümkün olmadığını onlar da kabul ediyorlar. Yeni bir kalkınma modeli önermeye çalışıyorlar. Yani sanayi ve teknolojinin ya da katma değer yaratan sanayinin teşvik edileceği söyleniyor. Ve kamu harcamalarının sınırlanacağı, ciddi biçimde eskisi gibi devam edeceği söyleniyor. Bunun yanında dün gene küçük bir haber vardı. O bugünkü bugünlerde olayların içinde belki gözünüzden kaçmıştır diye söylüyorum. Hükümetin çok önemli bir kararı var. O da GAP'ta yapılan bütün kredi anlaşmalarını iptal etmiş durumda. GAP için. Yani GAP'ı yerel parayla yapacağız diyorlar. Bu konuda yapılan bütün borç alma işlemlerini iptal edeceğiz. Ulusal paramızla yapacağız diyorlar. Bu dünkü gazetelerde çok küçük bir haberdi. Ve GAP idaresi başkanının bir demeci vardı bu konuda. Çok önemli bir şey olarak görüyorum bunu. Böyle baktığımız zaman acaba Kanal İstanbul'a para nereden bulacaklar diye düşünüyorum.